Selamun aleyküm. Ne yapıyoruz bugün? Accent Blue'nun ee, çocuk kilidini gösteriyoruz. Arkadaşlar, Accent Blue'larda arka koltuklar eğer içeriden açılmıyorsa şöyle yapalım. Burada bakın. Kapı kilidinin yanında çocuk kilidi, şöyle yapalım. Evet. Bu işaret, yani şurada zaten kilit işareti var. Ee, ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Şunu kilit yönüne çekiyoruz. Çektik. Bu kapıyı şöyle kapattık. Ne yapıyoruz? Diğer tarafı da kapatmıştım. Şöyle yapalım. Yani evet. Bakın. Çocuk kilidi şu anda aktif durumda. Bunda da aynısını yapalım. Bunda da bakın şöyle kapalı. Bizim iki tane yavru maalesef arkaları kapalı tutuyoruz. Şöyle yaptığımızda şu anda kilit aktif durumda. Ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Kapı içeriden açılmıyor. Bunu bir de şöyle yapalım geri. Ee, çocuk kilitlerini yani geri eski konumuna getirdim. Yani pasif durumda. Şu anda şöyle kapımızı gösterelim. Gördüğünüz gibi kapı açılıyor. Accent Blue'nun çocuk kilidi arka kapılar içeriden açılmıyorsa sorumlusu bu küçük şey arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Herkese keyifli sürüşler dilerim.